Ee, sular yükseldikçe bizim derelerimiz taşımaz oldu. Ee, şu anda görür, gördüğünüz gibi su kül basıyor. Dereler dolmuş. Ee, bizim Sayın Kaymakamımız tarafından gönderilmiş olduğu Özel İdare Müdürümüz kendisine teşekkürlerimizi sunarız. Ee, gereken yardımları zaten yapıyorlar. on on beş ahırlar şu anda su altında kalmış. Ekipler tarafından kurtarmaya çalışıyoruz.
Zaten sabah saat on buçukta meydana geldi. Ee, köylüler olarak biz de köyümüze şey koyun ve kuzularımıza gitmeye gidiyorduk. Ee, bir anda bir ses duyduk. Panik olduk tabii ki. E, toprak kaymasına sebebiyet olduğundan dolayı bu şekilde mağduriyet yaşıyoruz. Yaşanan yoğun yağış nedeniyle e, köy yolumuz kapandı. E, şu an köyümüz ikiye bölündü. Bir taraf o tarafta kaldı, biz de bu tarafta kaldık. Hiçbir şekilde ulaşımı sağlayamıyoruz. Yetkililerden en kısa zamanda yolumuzu açmamızı, açmalarını ve TEDAŞ yetkililerden de e, elektriğimizin bir an önce e, açmasını istiyoruz.
Seferoğulları.
Yani.